Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 7 Eylül Salı. 2 gündür maalesef kuşları hiç açamıyorum. En sonunda bir video çekeyim bari dedim. Öyle bir rüzgar var ki, yani bilmiyorum telefonda çıkıyor mu ama şu an hafif hali diyeyim. Yani şu ağaçları falan yatırıyor. Dolayısıyla bu havada kanatsız kuşları, yani bakın şöyle felaket bir rüzgar fırtınası var. Kuşları eğer açarsam yani kanatsız kırpık kuşlar bile bu rüzgarda havalanır benim. Kuşlar üçer tüyle uçuyor bildiğin. Daha önce böyle birkaç kuş kaybetmiştim. Bendeki dişi Arap ve beyaz, en yaşlı beyazın babası bir Arap vardı. İkişer tane tüyle böyle bir havada havalandı. Evin oraya da gidemedi. Kim bilir kim yakaladı. O yüzden geçmiş acı tecrübelere dayanarak kuşları bu kadar fırtınalı havada açmıyorum oyun kuşunu. Yavrular inemiyor. Rüzgar da savuruyor, alıp gidiyor. Hani yani rüzgardan şeyin kümesin kapağını kapatamadım. Öyle söyleyeyim. Yemini de kaldırmadım oyun kuşların. Yem falan ortada. Sahte yumurtaya yatanları kaldırdım. Geçen hafta yumurtlayan kuşlar var. Ya şu sabuniyle bu beyaz yumurtlamıştı. Bir de Arap'la limon, Arap dişi şu tüyde yumurtlamıştı. Yani şu açık limonların kardeşi onlar. Bu yumurtaları ben cuma günü almayı unutmuşum. Üzerinden cumartesi pazar geçti. Şimdi salı günü. Yani 5-6 gün geçti. Baktım tutmuş yumurtalar. Yani günahına da girmek istemedim. O yüzden normalde yavruya yatırma gibi bir düşüncem yoktu ama yatırmış bulundum. Cuma günü kaldıracaktım. Bir hata ettik yani. O arada iş yoğunluğundan atlamışım. Ama öyle bir rüzgar var ki şuradaki açık küçük pencereden esince kuşları şey yapıyor yani. Sarsacak kadar. 2 gündür böyle bir rüzgar fırtınası var. Daha kaç gün devam eder bilmiyorum. Kuşlar da yoğun tüydeler. Özellikle şöyle yakından gösterirsem. Mesela bakın baska yavrunun kafa dahil her taraf tüyde. Yine kuşlar kanatlarından çok tüyler atmışlar. Baş kanatlarını falan hep atmışlar. Bu şekilde zaten çok uçma gibi bir şey olamaz. Kuşların tüyden çıkmasını bekleyeceğiz. Mesela bu uçurduğumuz miski sökememiştik geçen kış. Bunun kanadına bakıyorum. Kuyruktan bayağı tüy atmış. Kanadını şöyle yaparsam bakın baş tüyünü atmış. Bir ikinci tüy yarım. Bu taraftaki tüyleri de aynı şekilde.
Beyazlar öyle. Beyazın birer tane kalmış atacak tüyü. Şu beyaz baştaki ikişer taneyi atmış. Şu beyaz pardon. Yanlış beyazı gösterdik. Hep tüydeler. Yoğun şekilde. Daha geçen hafta temizledim kümesin altını. Bakın kümesin altı yine tüyle dolmuş. <coughs> Neyse ki pardon. Bu şey çok havadar kümes. Öyle bir koku vesaire problem yapmıyor. Şimdilik tüyden çıkıncaya kadar düzeni bozmuyorum. Yabancı kuş içeri sokmuyorum. Buradan kuş çıkarmıyorum. Yani benim balkonumdaki kuşlar problem yaratmıyor. Oradan buraya getir götür yapabiliyorum ama onun dışında dışarıdan kuş dahil etmiyorum. Gagası kirlenmiş, bir yere sürdü herhalde. Ya kavga etmiş. Bakayım, pislik gibi bir şey sürülmüş gagasına. Bu da çok güzel bir erkek oldu. Şu dişiyi ona eşlemeyi düşünüyorum. Bu da gitgide güzel bir dişi olmaya başladı. Pası falan iyice belirginleşti. Vücut tüyünden çıkıyor yavaş yavaş. Kanatları kaldı bir tek. Kanat kuyruk. Bu da öyle baş kanatları atmış bu erkek. Bunlar iki kardeş ama alt üst karın, yani aynı karından değil. Sonraki partiden şu ikisi. Onlar daha henüz tam vücut tüylerini bitirmediler. Beyaz dişimizi de kırptım eski tüylerini. Tüyünü giyene kadar havalanmasın. Çünkü bir tane beyaz dişimiz var. Onun da başına bir iş gelsin istemiyorum. Burada şu anda 4 tane beyaz erkeğimiz var. Bir tane beyaz dişimiz var. Onun dışında da ala dişiler var. Bir tane de ala erkeğimiz var. O yüzden diğer beyazı buraya getirmedim. O da 5. erkek olacaktı. Yani bu kadar beyaz erkeğe ihtiyacım yok. İkisi uçurduğum kuşlar zaten. Birisi baba olan. Bu geçen seneki yavru. Bu da bu dişiyi de yani ya bu beyaza eşleyeceğim, çift beyaz yapacağım. Çünkü bunların annesi ön tepe. Nerede o ala? Ha, şurada. Numedi ala olduğu için ikisinde de ön tepe kanı var. Bu beyazlardan belki ön tepe, basık ön tepe beyaz üretme şansı olabilir ileride. Onun planını yapıyorum. Sevdiğim bir kuş türü benim çünkü sevdiğim bir güvercin türü ön tepe basık beyaz. Ama oyunlu olanına pek rastlanmıyor. Geçmişte benim beslediğim böyle basık ön tepe beyaz olup çok güzel oyunlu beyazlarım vardı. Öyle bir nesil elde edebilirsek bunlardan, ki olabilir. Yani kardeşleri şu şeyler, basık ön tepe alalar. Bunlar da var kan olarak ön tepe. Sadece niyeyse hep alalarda ön tepe veriyor, beyazları düz veriyor. Belki bunu kırarız.
Böyle yeni renkler, oyunlu ama güzel yeni renkler koleksiyona katmış olduk yani. Paslı kaplama miskiler, kendi yavrum. Şuradaki sabuni erkeğin kanında pas olayı var. Bunun torunlarından geliyor. Çift tepe paslı miski bunun torunu. Balkonda beslediğim. Babası da bu limon. Bunlardan çıkma. Kanında olduğu için böyle değişik renkler elde edebiliyoruz. Bakın o limonun yavruları da tüylerini değişmeye başladı. Kırpmıştım bir ara ama yine tüy değiştirdikleri için çıkıyor. Tepeleri çok güzel. Eksiksiz yani. Bunun yavruları ön ve arka tepe eksiksiz. Eksik olan bir tek şu portakal dişilerin, bir de şuradaki çift arka planda duran portakalların arka tepelerinde eksik var. Ama şu mermeri dişinin, bu limonların, yani bu çiftten çıkanların hiçbirinin tepesinde hata olmuyor. O yüzden güzel yani, hem göze hitap ediyor. Sökülürse de güzel oyun yapıyorlar. Bakalım bu sene bunların da biraz geç kaldık ama sökebileceğimiz olursa bir iki tane o nesilden de oynatmayı düşünüyorum. Böylece izleyen arkadaşlar da görebilir oyun şekillerini. Şu limonlardan, açık limonlardan belki kovalayabiliriz. Eğer sahiplendirmezsek. Bir tane erkek yavrumuz var. Onda birer tane tüy kalmış. 3 tane oldu açık limonlardan. Onlar da yine bu Sabuni dedenin torunu oluyor. Görebiliriz. Onların annesi çok güzel oynamıştı. Babalarını hiç sökmedim. Babaları da bu limonun kardeşi. Bu limon ve Sabuni'nin kardeşi. Bu ikisini uçurmuştum. Onlar da güzel oynamıştı. O yüzden onu kaybetmemek için hiç sökmemiştim. Bakalım, genelde hep neslini bildiğim kuşlar. Neslini bilmediğim bir şuradaki dumanlı var. Bir de Miro var. Miro'nun da az çok biliyorum aslında. Miro, buradaki Miro'nun da babası benim balkondaki Miro. Bu dumanlının da nasıl uçtuğunu biliyorum. Hatta videoları var geçmişte. 3 gün gezip 4. gün buraya indirebilmiştim onu. Bugün sabah da bir tane çakmaklı yine oyun kuşu yakaladım ama tüyde bir hayvan. Nedir ne değildir bilmiyorum. Balkona yabanilerin arasında geldi. Sabah sabah işe yetişeceğim diye alelacele yakalayıp bir kutuya koydum. Evden öyle çıktım.
Artık eve gidince bir inceleyeceğim onu da. Ama bir süre kolide durur. Yani diğer kuşlara temas ettirmem. Karantina amaçlı. Yani bir hafta falan kuşun ne olduğunu görmeden şey yapmıyorum ben. Kuşların arasına almıyorum. Emin olmam lazım. Dışkısını görmem lazım. Bir anormallik falan olursa koymam kuşların arasına. Neyse, bugünlük de böyle sohbet şeklinde oldu arkadaşlar video. Rüzgardan fırtınadan maalesef açamıyorum kuşları. Herkese iyi günler diliyorum. İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.